Şirincan şunu sormuş: bilinçaltı gerçekten silinebilir mi, temizlenebilir mi? Bilinçaltı temizlenebilir. <laughs> Evet, çünkü e, hayatımızdaki, günümüzdeki, yaşamımızdaki tüm genelde sıkıntılar bilinçaltındaki durumumuzdan ve atalardan gelen D N A hücresel hafızadan, kayıtlardan gelmektedir. Hatta bugün e, sayfamda da biriyle de yazışıyorum. E, şöyle bir durum var. Birçok insan, arkadaşlar yanlış anlaşılsın da istemiyorum. Birçok insanın iyileşme süreci çok geç olabilir. Mesela bir kişinin migreni vardır, iki kişinin migreni var, örnek vereceğim. Bir kişinin migreni bir ayda iyileşebilir, diğer kişinin migreni bir senede iyileşebilir. Neden? Şimdi e, iki tane migren alalım. Bir tanesi bir ayda iyileşir, bir tanesi bir senede iyileşir. Bu kişi taş kullanabilir. Doktor mutlaka, zaten her şeyden öncesi doktor, her zaman söylüyorum. Mutlaka doktora gidin. Doktora mutlaka tahlillerinizi yaptırın ve doktorun verdiği ilaçları mutlaka kullanın derim ben. Şimdi burada kişi alternatif tıp olarak da taşı da kullanabilir, otu da kullanabilir, her türlü işte esmalar, dualar da kullanabilir. Şimdi burada kişinin atalarından gelen ahları varsa, atalarından gelen karmaları varsa ne yapacak? Ee, kişi bir de eğer kendi yaşamında da sürekli yalanlarla yaşıyorsa veya işte haksızlık yapıyorsa, kişileri üzüyorsa ne yapacak arkadaşlar? İşte bu kişinin daha zordur iyileşme süreci. Fakat bir kişi de sürekli olumlamalarını yapıyor, sürekli kendi tövbelerini yapıyor, sürekli sadakalarını veriyor. Soyu ve zürriyeti için eğer işte sadakalar veriyorsa, ben hep şey diyorum ya, lütfen hayvanlara bile olsun bir kuş verin. Ee, işte kuşlara bir e, mama verin, ee, işte kediye köpeğe mama verin. Verirken de niyet edin. Soyumu, zürriyetimi şifalandırmayı onların adına ve kendi yaşamıma, yaşamımdaki tüm yaşam tarzıma, e, yaptığım her bir işte yaşamımdaki kalp kırdıysam, kişileri üzdüysem, üzüldüysem, beni üzen insanlar adına da ben bu sadakayı veriyorum deyiniz lütfen. Şimdi bundan dolayı da e, yaşamımızda işte panik atak vardır. Bir kişi bir haftada panik atağa iyileşebilir. Bir kişi de iki buçuk ay, üç ay geçmiştir. Sadece rahatlama yaşamıştır. Burada lütfen kendi yaşamımıza bakalım. Kendi yaşamımızda biz ne yapıyoruz? Nasıl yaşıyoruz? İnsan olma sanatı içerisinde miyiz?
Yoksa Yaradan'ın bildiği o gerçeği kendi egomuz ve nefsimiz için unutup yalanlar kurup yalanlar içerisinde mi yaşıyoruz? Ya da işte insanlara haksızlık mı yapıyoruz? Ya da işte sizi üzen, sizi kızan insanlara da aman şöyle olsun böyle olsun deyip kızmak mı? Yoksa işte e, Yaradan'ım onların adına da ben sadakamı vererek onları da şifalandırıyorum diyor musunuz?